Bugün yirmi üç Şubat mı yirmi dört Şubat mı?
yirmi bir Cumartesi günüydü. yirmi dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi dört Şubat iki bin on beş Mekke'de Kabe'deyiz. Annem. Gülümse biraz anne. Feride ve ben. Üçümüz birlikteyiz. Akşamleyin tavaf için geldik. Bugün biraz daha tenha. İnsanlar kimisi ihramla, kimisi nafile tavaflarını yapmakla uğraşıyorlar. Her yerde inşaat var. Çok gürültülü bir ortam. Kule vinçler. Ama insanlar tabii herkes ibadetiyle uğraşıyorlar. Buraya gelmenin verdiği mutlulukla tavaf vesairelerini yapacaklar. Daha sonra ihramdan çıkıp istedikleri takdirde nafile şekilde tavaf yapabilirler. İnsanlar Kabe'ye el sürebilmek için birbirlerini eziyorlar her zamanki gibi. Hilal halkası namaz kılmak isteyenler için. Zaman zaman kalabalık, zaman zaman tenha şekilde görebiliyoruz Kabe'yi. Dış avluda çok insan yok ama iç avlu tabii kalabalık. Adamlar etrafını otelle doldurmuşlar. Oradan otelden manzaralı şekilde Kabe'yi izliyorlar. Bizim otelimize çok uzak sayılmaz aslında. beş yüz altı yüz metre civarında. Bir beş on dakikalık yürüme mesafesine gelebiliyoruz. O yönden şanslıyız. Şimdilik bu kadar.